TÜİK'e göre yıllık enflasyon yüzde kırk sekiz, halkın çarşıda, pazarda yaşadığı enflasyon bunun kat kat üzerinde. TÜİK'e göre üretici enflasyonu yüzde doksan üç, sanayici önümüzdeki aylarda bu maliyetlerini fiyatlarına yansıttıkça tüketici enflasyonu da yükselmeye devam edecek. Erdoğan bu yılın daha ilk dakikalarında doğalgaza, elektriğe fahiş zamlar yağdırdı. Ay boyunca benzine, mazota büyük zamlar yapıldı. Ocak ayında iğneden ipliğe her şeye büyük zamlar yapıldı. Bunun sonucunda Ocak ayı enflasyonu rekor bir seviyede yüzde on birin üzerinde çıktı. Erdoğan geçtiğimiz ay memura, işçiye, emekliye müjde gibi büyük zamlar verdim diyordu. Ancak kaşıkla verdiği bütün zamlar bir ay içinde eridi gitti ve kaşıkla verdiğini kepçeyle geri aldı.